Netleri Katla'dan herkese merhabalar. Gençler, cümle yorumu ile ilgili konu anlatımımızı yapmıştık. Şimdi de hocam testlerine geçiyoruz.
Başlıyoruz.
Hazır mıyız?
Çok.
Şimdi soru bir, bir boşluk doldurma sorusu. Bu cümlede boş bırakılan yerlere hangisi getirilirse anlamca bütünlük sağlanır? Ö S Y M bu tip soruları çok sever. Öncelikle onu söyleyelim.
Çok.
Ne kadar olursak olalım bunu sevdiklerimiz yoksa mutlu olamayız.
Olamayız.
Şimdi tabii mesela ne kadar başarılı olursak olalım bunu paylaşacak sevdiklerimiz yoksa mutlu olamayız.
Boşluklara koyalım, ışıklardan başlayalım. Başla.
Uydu mu hocam?
Aa, direkt çıt.
Harika.
Diğerlerini koyalım.
Ne kadar aktif olursak olalım bunu gösterecek sev- aktifle ne alakası var yani?
Yani.
Çalışkan olursak olalım bunu sergileyecek sevdiklerimiz yoksa. Yani bunlar hep biraz havada kalıyor. Daha uygun olan, hani manevi olarak da mecazi olarak da uygun olan hangisi gençler?
Adana.
A şıkkı, cevabımız Adana. Geldim ikinci soruma. Cümlelerin hangileri anlamca özdeştir? Ne demek hocam özdeş?
Özdeş.
Yani aynı anlama gelmesi gerekiyor.
Ağacın meyvesi olgunlaştıkça boynu bükülür.
Evet, bu cümleyle hangileri anlamca?
Ağır.
Evet, ağacın meyvesi olgunlaştıkça boynu bükülür demiş. Şimdi buna yükü fazla olan cesaretsiz davranır.
Ne alaka?
Olur mu? Ne alaka? Zıt bir de. Bilgisi ve görgüsü artan, yani o insan alçak ya, değil mi?
Alçak gönüllü, mütevazi. Direkt.
En sevdiğimiz insan tipi. Başarılı ve donanımlı insanların mutlu olması zordur.
Hiç alakası yok.
Ne alakası vardır? Burada sadece ikiyi bulduk.
Yalnız iki.
Yalnız iki. Cevabımız hangisi gençler?
Ceyhan.
C şıkkı. Geldik buraya. Anlamca birbirine en yakın. Şimdi bu tip sorularda biri okuyacağız. Kafamızda bir şey oluşacak. İki. Benzer mi değil mi? O şekilde evet gide gide e, bulmamız gerekiyor hocam.
Hepsini aklımıza tek tek tutacağız.
Şimdi bakalım. Başarı merdivenlerine uçarak değil sürünerek çıkanlar kalıcılığı yakalar. Yani diyor ki zorla kendini gidiyor değil mi?
Zorla.
Zorluklar başarıya ulaşmak için önümüze çıkan fırsatlardır. Yani tam olmadı gibi değil mi? Bir ile iki.
Dursun bir.
Nasıl söz sözü açarsa başarı da başarıyı doğurur. Yani burada hani başarılı olursa başarılı olursun.
E, çok örtüşmedi.
Hiçbir anlam yok. İnsanların yollarındaki engeller hedefe götüren... Aa, bak şimdi hocam. İnsanların yollarındaki engeller hedefe götüren basamaklardır.
Engeller.
İkiye bak.
Fırs.
Zorluklar başarıya ulaşmak için önümüze çıkan fırsatlardır.
Evet.
Zorluklarla başarıya ulaşabiliriz.
Engeller.
Yine de beşe de bakalım. Çabuk elde edilen başarı çabuk kaybedilir. Böyle bir şey söz konusu değil yukarıdaki şıklarda.
Denizli.
iki ve dört birbirine yakın. Cevabımız hangisi hocam?
Denizli.
Denizli. Geldik buraya. Şimdi hocam burada <clears throat> en sevmediğin değil mi?
Eyvah. Vallahi ben unutuyorum ya başını sonunu.
Yukarıdaki sözleri anlamlı ve kurallı bir cümle oluşacak biçimde sıralandığında sıralama nasıl olmalıdır? Küçük bir şehrin kurulan aile tersanesi, günümüzde uluslararası pazardaki, bu zaten birinci cümle olamaz değil mi?
Evet. Evet.
Güçlü rakiplerle yarışabilecek duruma gelmiştir. Bu da son gibi sanki değil mi?
Evet.
Denize kıyısı bile olmayan, yani olabilir.
Nokta. Bu da bence.
bin dokuz yüz, bin yedi yüz doksan beşte hocam bak Almanya'nın tamlayan eki var.
Bunun küçük bir şehrinde kurulan. Evet.
Ha güzel bak oradan buraya. Almanya'nın küçük bir şehrinde kurulan aile tersanesi.
Küçük bir şehrinde kurulan.
Yani beşte bir arka arkaya gelebilecek gibi duruyor değil mi?
Evet.
Ee, ama şimdi burada Almanya'nın böyle bir deneyelim. beşte bir mesela. bin yedi yüz doksan beşte Almanya'nın küçük bir şehrinde kurulan aile tersanesi günümüzde uluslararası pazardaki denize kıyısı olmayan orabozdu.
Evet, bozdu.
Demek ki burada başka bir tamlama getireceğiz. bin yedi yüz doksan beşte Almanya'nın denize kıyısı bile olmayan küçük bir şehrinde kurulan.
Küçük bir şehrinde.
Bak ne, ne kadar güzel geldi. O zaman beş, dört, bir.
dört, üç.
Şunu zaten üç sona gelir demiştik. Çünkü burada yüklem burada.
Evet.
Bu da üçe gelecek. iki, üç şeklinde ne yapar hocam? Gider.
Akar gider.
Cevap Adana olur.
Yalnız iki şık arasında iyi bırakabilecek bir soru.
Evet, geldik beşe. Hangisi anlamda bu cümleye en yakındır? İnsan ne kadar bilgili olursa olsun karşısındaki kişi onu anlamıyorsa bilgisini ne yapmaz?
Geçmiş olsun.
Aktaramaz. Sen istediğin kadar bil. Mesela İlber Ortaylı çok biliyor. Biz anlayamıyorsak adamın anlattıkları bize bir geçiyor mu hocam?
Yok.
Geçmiyor. İşte burada onu demek istiyor. Kişinin yeteneği öğretebildiği ölçüde vardır. Hayır. İnsanın değeri ancak değerini bilenin ne alakası var?
Ne alakası?
Kişinin bildikleri karşıdakinin anladığı kadardır.
Anlayabil Mevlana'nın sözü C.
Cevap hangisi gençler? C şıkkı. Geldim altıncı soruya. Bu cümlenin anlamca özdeşi diyor. Sanatı hor görenler, sanatı hor görenler var.
Anlamca özdeş.
Ne kadar önemli, ne kadar yararlı kişiler olurlarsa olsunlar onlardan uzak durulmalıdır. Çünkü böyle kişiler insanı da hor görür. Yani sanatı hor görmek eşittir insanı hor görmek gibi bir anlam var hocam.
İnsanı hor görmek. Aynen öyle.
Her kişi farklı bir sanat anlayışına sahiptir. Ne alakası var kardeşim? Sanat sevgisi olmayanlarda sevgisi de olmaz.
İnsan ve hayvan sevgisi olmaz.
Onu ne yaptık hocam? Önce kafamızda yorumladık.
Anladık, şıklara baktık.
Hemen şıklara geçtik.
Yeni testimize geçtik.
Yeni testimize geçiyoruz hocam. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hangisi ne cümlesi değildir diyor hocam.
Üslup.
Şimdi üslup cümlesi neydi anlatmıştık.
Evet, ne ya?
Üslup dil ve anlatım özelliği.
Hatırlayamadım ben. Dil ve anlatım.
Yani bir eserin nasıl anlatıldığına dair, dil özelliklerine dair bilgi veriyorsa üsluptur. Bak şimdi hocam. Hececiler Türk şiirinde Mehmet Emin Yurdakul ve Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın açtığı yolu genişletmeye çalışmışlardır. Ama bunlar nasıl bir dil kullanmış? Bilgi var mı hocam burada?
Yok.
Yok. O zaman A şıkkı olmaz. Ama diğerleri niye üslup bakalım. Bu şiirin bak ne demiş hocam?
Anlatım özellikleri uyak Evet.
Anlatımını değil mi? Bak dil açısından diyor. Gördün mü hocam?
Taklit hmm.
Evet, çağdaş edebiyatı şiirsellik diyor. Şiirdeki tek düze kalıplaşmışlık da bunlardır. Bak bunların hepsi nasıl yazıldığına dair, dil özelliğine dair veriler var. Bunlar üsluptur ama bir numaralı cümlede üsluba dair bir veri yok.
Böyle yapabilir misin?
Ne yapacağım sen? <laughs>
<laughs>
Hangisinde nesnellik söz konusu değildir? Nesnelliğin zıttı ne hocam? Öznellik. Yani kendi duygularını katıyorsa nesnel olmaz. Tamam mı? Bakalım. Son zamanlarda yapılan bir araştırma babaların çocuklarıyla geçirdiği ortalama zamanın bin dokuz yüz seksen beşten beri iki katına çıktığını gösteriyor.
Çok iyi.
Bunu söylüyorsa bu adam bunu kanıtlayabilir mi hocam?
Evet, ölçebilir.
Kanıtlayabilir. O zaman bu nedir? Nesnel. Biz ne arıyoruz? Öznellik.
Öznel.
Değil mi? Bakalım. Yine aynı araştırmada babalarla çocukların birlikte geçirdikleri zamanda verimli aktivitelerde bulundukları söyleniyor.
Ölçebilir, görebilir, gözlemleyebilir.
Evet, direkt onu aktardı bize. Bu gelişme sadece anneler için değil, aynı zamanda çocuklar için de faydalı ve güzel bir gelişme. Bu kendi yorumunu katmış hocam.
Öl evet, ölçemeyiz.
Biri de der ki lan ne faydalısı, böyle bir fayda mı olur diyebilir. O zaman burada bir öznellik söz konusu. üç numarayı bulduk hocam. Tamam mı?
Tamam.
yirmi yıl önce yapılmış bir çalışma babalarıyla yakınlık kurabilmiş çocuklar arasında üniversite eğitimi görme ve iyi bir iş edinme ortamında daha yüksek olduğunu göstermiştir. Çalışmanın verisini aktardığı için nesnel. Kendi duygusu yok.
Nesnel.
beş numara babaların çocuklar üzerindeki olumlu etkisi inanılmayacak kadar. Bak verdi yorumunu.
Yine yorum kendine ait.
Cevap hangisi? C şıkkı.
C seçeneği.
üç numaralı soru. Burada ne diyor? Kanıtlanabilirlik açısından. Kanıtlanabilirlik açısından deyince gençler öznel mi nesnel mi?
Ona bakacağız.
Ona bakacağız. Tamam mı hocam? Türkiye'nin sığla ormanları her yıl, hocam şu ifadeye dikkat, endişe verici.
Endişelenmiş, öznel, yorum yapmış.
Kendi yorumunu katmış. O zaman ya da beğenisini, endişesini, bu öznel olur. Güneybatı Anadolu'da özellikle Marmaris ve Fethiye çevresinde ormanlık alanlar oluşturan sığla ağaçlarının bölge ekonomisinde önemli bir yeri vardır. Bunu kanıtlayabilir, değil mi?
Evet.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yapılan bir araştırmaya göre işte zaten sayısal veriler var. Burada da nesnel.
Direkt nesnel.
Günümüzde üç bin hektar sığla ormanı kaldı.
Direkt sayısal.
Nesnel. O zaman cevabımız çıktı. Cevabımız hangisi gençler?
Adana.
Adana. Kanıtlanabilirlik açısından deyince öznellik ve nesnelliğe bakacağız. Şimdi dördüncü soru. Aşağıdaki soru cümlelerden hangisi dolaylı anlatım içermektedir diyor hocam. Şimdi doğrudan anlatım, bir kişinin sözünü direkt aktarırsan doğrudan anlatım. Dolaylı anlatım neydi?
Bir şey katarsa
Eceğini söyledi, dığını belirtti dediği zaman ne oluyordu? Dolaylı anlatım oluyordu.
dolaylı alır.
Çok önemli iki ödül almasına rağmen son romanımızın so- çok satılmamasının nedeni ne olabilir? Bu doğrudan anlatım. Bir şey yok. Bir aktar, aktarım da yok zaten.
Bir şey yok. Yok, hiçbir şey yok.
B şıkkı, bazı eleştirmenler son romanınızın bazı bölümlerinin bir Alman yazarın romanından alın, bak, alındığını iddia ediyor.
Direkt bu. Nu iddia ediyor.
Yani onlar direkt şöyle demiş, bu roman başkasından alınmış diyor. Bunu aktarırken alındığını iddia ediyor derken burada bir dolaylı anlatım vardır gençler.
Da
Cevabımız B şıkkıdır.
seçeneği.
Geldik beşinci sorumuza. Hocam hangisinde söz edilen eserin bu sefer neyi diyor? İçerik demek ne demek hocam?
İçeriğinden söz.
Adı üzerinde içerik. Ne anlattı?
Anlatım.
Üslup nasıl anlattı? İçerik ne anlattı?
Ne anlattı?
Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın kırkta yayınladığı ikinci şiir kitabı olan Çocuk ve Allah okurlarla yeniden buluşuyor. Ne anlattığına dair bilgi var mı hocam?
Yok.
Yok. Türk şiirinin dil ve yapı özgünlüğü bakımından en sağlam yapılarından biri. Hala anlamadık ne anlattığını.
Hiçbir şey yok. Evet.
Bin yıllık Türk şiirinin yüzyılımızdaki son hal, halkası olarak bu da yok. Kardeşim ne anlatıyor? Söyle bana.
Nasıl?
Şair kitapta ha, insanın evrendeki yerini, doğanın görkemi karşısındaki sarsılış ve duyuşlarını dile getiriyor.
İnsanı. Direkt bu hocam. Denizli.
Cevabımız hangisi?
Direkt. Ne anlatı var?
Denizli. Ve geldik hocam son sorumuza.
Soru.
Hangisinde dolaylı anlatım vardır? Neydi dolaylı anlatım? Eceğini söyledi, dığını belirtti, eceğini vurguladı şeklindeki kalıplarda dolaylı anlatım var idi.
Biri
Hemen şöyle baktığımızda bilmek lazımdır. Burada öyle bir şey yok değil mi?
yok.
Edebiyatın ruhu demek vazifesi edebiyatın ne olduğunu, ne olması gerektiğini araştırmak ve açıklamaktır. Hayır, bir aktarım söz konusu değil. üç numarada yok. dört numaraya dikkat edeceğim. Bak, Servet-i Fünuncular bu görüşten hareket ederek Batı tenkidini bilmek gerek.
Tini söyler.
T'ini söyler, dığını söyler, cığını söyler, acağını belirtti.
Söyler.
Incığını cıncığını gördüğün zaman ne oluyor? Dolaylı anlatım oluyor diyor ve testimizi güzel bir şekilde bitiriyoruz.
Olur.
Kitabın geri kalan kısmında çok güzel testler var.
Çözün.
Öğrencilerimiz onları mutlaka çözsünler, konuyu pekiştirsinler.
Hoşça kalın.